Bir zamanlar kibritçi bir kız varmış. Çok, çok yoksulmuş. Çok da üşüyormuş. Bir gece öyle çok, öyle çok üşümüş ki kibritlerden birini yakmış ısınmak için. Evde onu bekleyen kötü abilerine rağmen kibriti yakmış. Kibriti yakınca bir de ne görsün? Oğlum. Oğlum. Kardeşine hoş geldin demeyecek misin?
Evine hoş geldin kardeşim.
Evlatlarımı böyle yine bir arada gördüm ya. Artık ölsem de gam yemem. Gel kızım. Gel bak. Kimler gelmiş seni karşılamak için buraya? Durumundan bahsetti Ceren değil mi? İnsan inanamıyor değil mi Genco? Ama geldi işte Hande'miz.
Çok tuhaf. Yani seni böyle yıllar sonra karşımda görmek, insan ne kadar hayal etse de yaşamadan nasıl olacağını bilemiyormuş.
Değil mi oğlum? Yani bu anlatılmaz bir mutluluk. Gel canım. Bak. Hatırlarsın Nadir Bey, Genco'nun babası.
Hoş geldin Hande.
Mineciğim. Bak babaanneciğim kim gelmiş? Hande hala. Hadi git sarıl ona.
Utandı tabii, tanımadığı için. Ben de Ceren, Serkan'ın eşiyim. Biz de tanışmamıştık. Gerçi tanışsak da sen hatırlayamayacakmışsın.
<clears throat> Gel canım. Seni daha fazla yormayalım. Müsaadenizle yukarı çıkıyoruz. Yemek saatine kadar biraz dinlenelim biz, değil mi Hande'ciğim? Gel. Belki ailecek yemek yemek isterdin. Ama onlar da aileden sayılır. Nadir Bey baban öldükten sonra bize çok destek oldu. Seni bir kızı gibi gördü. Genco'yla da zaten birlikte büyüdünüz. Yani senin gelişine en az bizim kadar onlar da sevindi. Bakalım odanı hatırlayacak mısın? Hadi canım, girsene içeri. Aynen bıraktığın gibi duruyor. Hiçbir şey değiştirmedim. Değiştirseydim bir daha dönmeyeceğini kabul etmiş olurdum. Ama ben hiçbir zaman kabul etmedim. Bir anne böyle bir şeyi nasıl kabul eder ki? Ne kadar güzelsin değil mi? Sen kaybolmadan 6 ay önce çektirmiştik fotoğrafını. Elimizdeki son fotoğrafım bu.
Yani değişmiş değil mi?
Evet. Gözleri bambaşka bakıyor. Sanki hemen karşımıza değil de çok uzaklarda gibi.
Normal tabii. Normal.
Ve öyle yani kim bilir neler yaşadı sonuçta.
Hiçbir şey hatırlamıyormuş.
Hayır, sadece Serkan'ı ve Şule anneyi hatırlıyor. Biraz garip değil mi? Yani hiç kimseyi hatırlamıyor ama sizi hatırlıyor. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
İnsan gerçekten birini özlediği zaman onun kıymetini anlıyor. Keşke daha çok fotoğrafım olsaydı böyle doya doya baksaydım diyorsun. En zoru da ne biliyor musun? Koku. Kokunu unutacağım diye öyle çok korktum ki. Bak. Böyle hızlı hızlı koklayıp sonra hemen dolabın kapağını kapatıyordum. Kokun uçup gidecek diyordum, patlıyordu. Ama artık bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Sen varsın ya. Artık hiçbirine gerek kalmadı. Saçını öreyim mi? Tıpkı eskisi gibi. Eskiden saçını örmemi çok severdin. Hı? Öreyim mi? Sonra da kıyafetlerini atalım. Sana kıyafet alana kadar Ceren'inkileri giyersin. Ceren'inkiler sana olur. Sonra da sen ne istersen onu alırız. Hande, kızım, gel. Gel canım. O uğursuz yerin sinmiş kokusunu attık üzerimizden. Zamanla diğer kalan izlerin de hepsini atacağız. Hiç merak etme. Ceren'cim, sana sormadan gardırobundan kıyafetini aldım.
Fark ettim. İyi yapmışsın anneciğim.
Teşekkür ederim.
Kızım, yeni hayatına hazır mısın Hande? Teşekkürler.
Mineciğim, brokolilerini yememişsin yine.
Sevmiyorum.
Hemen bitecek o tabak. Hadi.
Mine. Biliyor musun halan da senin yaşındayken hiç sevmezdi brokoli. Bir de o senin gibi uslu bir çocuk değildi. Zaten hep onun yaramazlıkları yüzünden babandan azar işittirdik biz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hatta bir keresinde ne yapmıştı biliyor musun? Şu bahçedeki büyük ağaç var ya. Gitmiş gizlice ona tırmanmış. Tabii tırmanınca da korkmuş. Ben de onu kurtaracağım diye ben de çıktım ağaca. Ben de birazcık korktum. Kimseye söylemiyoruz da bize bağıracaklar, kızacaklar diye.
Peki sonra nasıl indiniz?
İnemedik ki. Ağacın dalı kırıldı, ikimiz de düştük yere. Hatta ağacın parçaları bileğimizi kesmişti bizim. Ha bak, burada duruyor hala. Hande sende de duruyor mu?
Genco'yu uzun zamandır hiç bu kadar mutlu görmemiştim. Gelişin hepimizin yüzünü güldürdü. Kızım, ben her şeyin farkındayım. Korkuyorsun. Bize buraya ait olmadığını düşünüyorsun. Ama sen artık buradasın ya. Her şey çok güzel olacak, hiç merak etme.
Ah Mine, sen daha yatmadın mı? <laughs> Gel. Seni merak ediyor. <laughs> Çekinmene gerek yok. O senin Hande halan.
Yine gitmeyeceksin değil mi hala?
O nasıl söz öyle canım? Tabii ki gitmeyecek.
Ama sen çok üzülüyordun babaanne. Hep ağlıyordun. Yine giderse yine çok üzülürsün.
Yok. Gitmeyecek değil mi halası? Gitmeyecek. Hep bizimle kalacak o. Hiç merak etme. Tamam hadi. Bak halan çok yorgun. Tamam. Senin de zaten uyku saatin geçti artık. <laughs> İyi geceler canım.
İyi geceler hala.
İyi geceler.
Ne yapıyorum ben ya? İnsanları kandırıyorum.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Alo. Zehra. Sen misin?
Anne.
Canım.
Çok şükür iyisin.
İyiyim kuzum. İyiyim, kurban oldum. Sen beni bırak. Sen nasılsın?
Anne. Ben kendimi öyle bir hale soktum ki.
Başına bir fenalık gelmedi değil mi?
Fenalığı ben yaptım. Ben bir aileyi kandırdım. Kaybolan kızlarının yerine geçtim. Beni kendi kızları sanıyorlar. Beni kendi kızı sanıyor. Kızın annesi o kadar mutlu ki. Ama ben yapamayacağım. Ben daha fazla devam ettiremeyeceğim bunu. Ben yapamıyorum. Daha fazla.
Zehra, bana söz verdin, unutma. Hani benim için de yaşayacaktın kuzum? Ha? Hani benim için de gülecektin?
Ama anne.
Zehra beni dinle bir tane bak. Abinle babanın gözünü kan bürüdü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.